TÜRKİYE'DE abartılmış içecekler. Bitki çayları.
Ha, sponsorluk gelebilir abi. Ne olur ne olmaz.
Abartılmış. Abartılmış mı dersem sponsorluk gelir.
Yok, <laughs> yanabilir.
Diğer türlüsünü diyeceksin. Sol sol diyeceğiz burada.
Bitki çayı abartılmıştır ya.
Kardeşim bitki çayları abartılmamıştır. Bence enerji içecekleri abartılmıştır artık.
Heh.
Hepsi çok abartılıyor. Bak gerçekten aşırı abartılıyor.
Katılıyorum.
Meyveli soda aşırı abartılıyor.
Bu ne oğlum, tamamen
Soya sütü.
dümdüz abartı.
Dümdüz abartı ya.
<laughs> Bak.
Boş iş harbiden ya.
Pumpkin.
Pumpkin ne ya?
İsmi bile abartı abi.
İsmi bile abartı ya. Kömürlü detoks içeceği ne lan?
O ne ya?
O ne ya harbiden?
Bunu Nesin içiyor olabilir kesin ya.
Detoks içeceklerin hepsi abartı zaten de.
Bu soldaki ne ya, kepazelik.
O ne abi ya? Damıtarak kahve mi yapılıyor? O ne ya?
Bu Twitter'da
Kepazelik ya.
O zaten espresso.
bir tane çocuk var ya, 10 milyon dolara kahve mi diyorlar, kahve diyor. O çocuğun kahve
Ha,
Dünyanın en büyük
makinesi bu.
o çocuk.
yalancısı.
Aynen onun kahve makinesi bu. Abartı. Filtre kahve nesi abartı oğlum? Dümdüz koyuyorsun demliyorsun. Probiyotik yoğurt içecekleri. Bir tık abartı geliyor bana ya, kusura
Ne cacık. Cacık
Abartanı görmedim.
bakmayın.
ya.
Yani içim kusura bakma, sponsor olacaksan da olmayacaksan da ama abartmayın abi.
Abartanı görmedim ben ama.
<laughs> Gemileri yaktı direkt.
Vallahi yapacak bir şey yok abi, abartısı abartı.
Ya, Smoothie ne ya abi, ver.
Smoothie.
Rakı abartı geliyor bana.
Gönder. Saçmalama.
Smoothie olsa da gömsek.
Vallahi çilekli of.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten rakıyı hakkıyla içen adamlar abartmıyor ama ben sana bir söyleyeyim mi?
Soğuk soğuk şu an ne güzel giderdi ya.
Böyle rakıyı içemeyenler daha çok abartıyor. Böyle falan yapanlar abartıyor genellikle. Rakı candır.
Diyorum.
Rakıdır.
Bak geldi.
Matcha latte.
Dünyanın en abartı içeceği geldi.
Dünyanın en abartı içeceği dünyanın en abartı platformunda abartılmaya devam ediyor.
Dünyanın en aptal şeyi geldi.
Beynim yetmedi.
Derin Talu TikTok'ta matcha bunları birleştir.
Ben de anlamadım.
Ha.
He he he.
Cold and White Mocha.
Bu dünyanın en boş içeceği ya.
Bunun çok abartıldığını görmedim.
Kombuça.
Ama kombucha. Birisi kombuçalı bir cümle kullansa mesela canım sıkılabilir.
Kombuça mı ne ya bundan? <laughs>
<laughs>
Frappuccino. Vanilyalı. Cold brew. Okey de frappuccino diyelim.
Detoks suları direkt ikisi de içemiyor
He, iki tane
Bu ya.
zaten.
Detek suyu.
rakip geldi.
Direkt sağ sağ tüm hepsi tüm hepsi.
Ice Americano. Ya ben Ice Americano'dan başka içemiyorum. Ice Americano ya.
Sol.
Avokadolu milkshake, oralet. Oraleti kim
Abartmasınlar ya.
Direkt seç abi.
abartı ama?
Avokadolu milkshake mi olur?
Yo yo, oraleti kim
Avokadolu milkshake ne ya?
Oralet.
abartıyor oğlum? Kimse konuşmuyor ki oraleti artık.
Abartsınlar bu arada abi. Abartılacak bir şey. Ya isme bak. Golden Milk.
Golden Milk harbi.
Bunu da duymadım bu arada.
Ne ya abi? Ne içeriği ne ya?
Yani konuşanını da görmedim bu arada. Türk kahvesi iyidir ya. Lipton Ice Tea. Linç yemeyeceksem çok abartılıyor ya bu. Yani bu kadar abartılmaması gereken bir içecek bence ya.
Karpuzlusunu içerim ben.
Ben de mango.
Karpuz sende de hiç damak tadı falan hiçbir şey yok moruk sende, ben sana söyleyeyim. Karpuzlu milkshake, milkshake demişim. Ice tea mi içilir ya?
Abi bu ruh hastası karpuz bağımlısı.
Mükemmel bir şey.
Buse yanlış anlama, bu abartı gibi tıklıyorum, haberin olsun. Seni zor sokuyor muyum?
Meyveli soda mükemmel işi.
Al işte hangisini seçeceksin ki? İkisi de aynı.
Ya bu aloe vera'nın her bokunu da yapmayın abi ya.
Abi yine de soya sütü kadar abartılmadı bence aloe vera.
Bence sağda abartı abi.
Abi bunu götüne süren var, suratına süren var.
Her şeyini yaptılar ya harbiden.
Şimdi içiyorlarmış da.
Evde besleyip sürüyorlar ya bir de.
Bence soya sütü daha bir tık daha abartı ya. Pepsi abartı ya. Unicorn milkshake abartı. Yağmur ağlayabilirsin.
Bubble tea hiç içmedim abi.
Bubble tea ciddi abartıdır.
İçtin mi?
Bubble tea. Yani
Baloncu nasıl bir şey?
Ben de içmedim.
içtim de çok abartıldığını da görmedim ya.
Her yerde mekan açıldı abi bunun için.
Limonlu yeşil çay. Yeşil çay. Dümdüz yeşil çay abartılıyor. Karamel macchiato fusti.
Of geldi, benim favori geldi.
<laughs>
Bak sen az önce abarttığın için bunu işaretleyeceğim.
Abi ben bunu abartırım. Ben çok seviyorum.
Şimdi bak canlı canlı abarttım bunu. Abartma.
Ya nasıl abi ya?
Pumpkin latte.
Pumpkin bunları düşünmeyeceğiz herhalde.
Latte de çok abartılıyor ya. Ama latte'nin hadi bir oluru var. Bunu içenler pumpkin
Sırf şuradaki pumpkin var diye diyorlar ha, değil mi?
abartı. Probiyotik yoğurt.
Bir dakika, meyveli sütün nesi abartı abi?
Harbi niye abartı ki?
Probiyotik yoğurt reklamlardan çok abartı. Matcha latte. Matcha latte son zamanlarda çok abartıldı.
Maç abi. Buranın kazananı maç olmalı.
Limonlu pumpkin diyeceğim burada. Golden Unicorn Milkshake.
Unicorn. Bu ne abi?
Kombucha Pepsi.
Aa!
Aa!
Abi Pepsi çok abartılıyor.
Nasıl abi?
Var bazı manyakları var. Pepsi diyor sadece içiyorum diyor. Halbuki kolanın her türlüsüne karşıyız. Avokadolu milkshake.
Avokadolu milkshake bu da bence. İsme baksana.
Ya bu bir yaramazlık da bu çok abartılıyor. Soya sütü diyeceğim ben burada.
Ne ya bu soya sütüyle ne yapılıyor ki?
Soya sütü diyeceğim. Hiç görmedin mi? Starbucks'ta falan. Sütünü soya sütü olsun.
Ha, öyle içiyorlar değil mi?
Bu olsun. Ice Americano detoks suları ya. Dümdüz detoks suları.
Detoks dedim ya buraya ben. İşlevi de yok ya, bir işe yaradığı da yok.
Bence burada bu sene ne diyeyim? Ne tarafa yakınız? <laughs> İkisi de abartı bence.
Burayı geçmemiz lazım.
Bak soğuk çay, hayır ikisi de abartı.
Ekran kapatıp mı bassak?
Soğuk çay abartı bir olay oldu bence.
Hiç değil abi abart. Katılmıyorum.
Ya s**tir lan.
Hayır.
Kendi düşüncen o, benim düşüncem bu.
Hayır, soğuk çaya laf atamazsın.
Bence soğuk çay bir tık abartı ya. İkisi de abartı. Lipton Ice Tea de, Fuze Tea de. Hani olmazsa olmazmış gibi davranmanın bir manası yok. Çay dediğin sıcak ol. Gitsene Hasan bir çay içelim ya. Oradan da oraya bağlamış olayım.
Hasan oynamıştı Fuisti'nin reklamında.
Yani ama karpuzlu şeftalilisini normal bir default'u şeftalidir bence bunun. Ben limon tercih ederim ama karpuzlusunu çok kötü olduğunu düşünüyorum. Bir kere içtim galiba. Çok kötü. Detoks suları. Detoks suları. Matcha latte diyeceğim ya. Soya sütü bir noktadan sonra hani veganlar falan. Probiyotik yoğurt. Bence probiyotik yoğurt ya. Pumpkin diyeyim hadi burada da. Benim buradan detoks suları şampiyon olur. Probiyotik abartı. Detoks suyu şampiyon olur bence. Kim ne yapmış? Kim neyi seçmiş? Sen hangi kahve? Ben matcha latte. <laughs> Çay latte içiyorum ben. Ama hiç abarttığımı gördün mü? YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.